Sonra pat diye patlayıvermiş. <laughs> Kim ki?
Bilmem, açayım.
Ah merhaba ufaklık, baban evde mi?
İş toplantısında.
Ne işiymiş, benden izin almadı.
Bilmem, biz anneannemle kalıyoruz.
Ne? Dudu burada mı? Ah Dudu, Dudu aylardır bir saniye aklımdan çıkmadın.
Ceren, bu adam kim? Ben tanıyor muyum? <laughs> Kim bu?
Bilmem, ben de tanımıyorum. Kusura bakmayın Umur amca, yabancıları içeri almıyoruz.
Ah ben yabancı değilim. Ben Dudu'yu hala çok seven Umur amcanızım.
Öyle mi? O kadar çok seviyorsun ki beni boynuzladın değil mi? Evet. Bacak kadar çocuk sevdiği uğruna Mustafa Sandal kılığına giriyor. Sen benim için ne yaptın bugüne kadar?
Kim Mustafa Sandal kılığına girmiş?
Abim Tuğçe için.
Ben de senin için Mustafa Sandal olurum. Robert Redford olurum. Alain Delon olurum.
Sen önce adam ol, adam. Derhal dışarı. Senin yüzünü görmek istemiyorum.
Ama Dudu.
Dışarı dedim.
Dudu.
Çık.
Dudu.
Oh! Gör bak sana daha neler edeceğim. Gör. Aman da aman ne güzel yaptım ama.
Alo? Annemler. Tamam, söylerim.
Ne diyor?
Dönüyorlarmış. Akşama burada olacaklar. Anneannene her şey yolunda de, o anlar dedi. Bir de Perihan teyzeye haber verecekmişsin.
Ah, kaynanası iyileşti demek. Kadıncağız için sevindim ama alışmıştım ne güzel. Torunlarımla burada ne kadar mutluydum. Şimdi Betüş o şapşalla geri dönecek. Ben de torunlarıma doyamadan tıpış tıpış doğru şatoma.
Merhaba. Oh, canlarım benim.
Ay oh.
Oh, canım.
Gel oğlum.
Merhaba anne, merhaba Perihan teyze.
Merhaba.
Baba, bakıyorum mutlusun. İş görüşmen iyi geçmiş.
Oo, çok iyi geçti. Yani toplantıya giderken o kadar endişeliydim ki bu kadar <laughs> çabuk böyle iyi sonuç alacağını hiç tahmin etmezdim.
Geçmiş olsun, nasıl, iyi mi?
İyi iyi, merak etme, hastaneden çıkardık. Biz yokken nasıl geçti her şey?
Harika. Anneannem bize çok iyi baktı. Bu kadar kafa dengi olduğunu bilmiyorduk.
Birlikte çok eğlendik. Gece birbirimize sırları kuyduk.
Oo, sahi mi?
Elimden geleni yaptım işte.
Anne size minnettarız. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Ne zaman ihtiyacınız olursa gelir torunlarıma bakarım. Hatta seni hayatımızdan çıkarsam da sırf kızım ve torunlarımla yaşasam.
Biz de artık sana daha çok geliriz anneanne.
Oh canım.
Peki, her şey yolunda olduğuna göre biraz eğlenmeye ne dersiniz?
Ne eğlenmesi?
Evet.
Bu akşam Betüş'ün kafesinde bir düğün kutlaması varmış. Masalardan birinde küçücük bir yer bulursak biz de eğlenelim diyoruz.
Yaşasın, kafeye gidiyoruz. Yaşasın.
Yaşasın.
Sakin olun, sakin olun. Sevgili konuklar, az sonra sizler için sahnelerimizin yeni starını ortaya çıkaracağız. İşte o, Kerim Abdül Avni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.